Herkese merhabalar arkadaşlar. 9. sınıf coğrafya dersimizin 1. dönem 1. yazılı çalışmaları yapacağız. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Bugün önemli noktalar üzerinde duracağımız ünitelerimiz 1. ünite ve 2. ünitenin giriş kısımlarında projeksiyon yöntemlerine kadar işleyeceğiz. İsterseniz boşluk doldurmalarla başlayalım. Önemli noktalara değinelim. Bu şekilde de hatırlamış olalım ve güzel bir yazılıya hazırlık çalışması yapalım. İnsanların ve diğer canlıların etkileşim içinde oldukları ve ilişkilerini sürdürdükleri fiziki, sosyal, kültürel ve biyolojik ortama ne diyoruz? Hemen hatırlayalım. Doğal çevre denilir. Ve doğal çevrede biliyorsunuz ki yer alan ve insanların hiçbir müdahalesi olmaksızın oluşan her şeye de doğal unsur diyoruz. Örneğin toprak, ağaç, deniz ve benzeri şeyler doğal unsurlara örnek verilebilir. İstanbul'un Asya ve Avrupa yakalarını deniz tabanından geçen bir karayoluyla birbirine bağladığı tünele hangi ismi veriyorduk? Avrasya Tüneli'dir. Ve bu Avrasya Tüneli'ni doğal ortama yapılan bir müdahalenin insan yaşamı üzerindeki etkisine örnek olarak verebiliyoruz. Doğal ortam ve nokta noktalar var. Olmak üzere dörde ayrılır. Doğal ortam kaça ayrılır? Dörde. Bunlar hangileridir? Yazalım hemen. Doğal ortamda atmosfer, litosfer, biyosfer ve hidrosfer olmak üzere doğal ortam dörde ayrılır. Bunlar atmosfer neydi? Hava küre. Hava küre dünyayı saran gaz kütlesine atmosfer diyoruz. Litosfer diğer adı taş küreydi. Dünyanın kabuklaşmış ve katılaşmış dış yüzeyiydi. Biyosfer ise canlılar küresi diyoruz buraya. Atmosfer, litosfer ve hidrosfer de yaşayan canlılardan oluşuyor biyosfer. Dördüncüsü hidrosfer ise su küredir. Su küreye de deniz, okyanus, akarsu, göl gibi yerüstü sularını ve yeraltı sularını örnek gösterebiliriz. Litosferi oluşturan unsurlar nelerdir? Vadi, plato, ova, dağ gibi yer şekilleri, kayaç, toprak gibi unsurları da litosferi oluşturan unsurlara örnek verebiliyoruz. Coğrafyanın 5 temel unsuruna bakalım şimdi. Coğrafyanın 5 temel unsuru demiştik. Konum, yer, hareket, bölge, beşeri ve fiziki ortam ilişkisi. Bunlardan ilki konum neydi? Her olayın yeryüzünde tanımlanabilir bir konumunu olması. Yer yani mekan, yeryüzünde yine fiziki, beşeri ve ekonomik özellikleri birbirinden farklı birçok yer vardır. Hareket, Canlı ve cansız bütün unsurlar hareket halindedir. Bölge olarak yine coğrafya yeryüzünü yapısal özelliklerine göre farklı bölgelere ayırır. Beşeri ve fiziki ortam ilişkisinde doğal çevre ve insan faaliyetlerine etkileri. Diğeri fiziki coğrafyanın konuları nelerdir? Öncelikle coğrafyanın bölümleri nelerdir? Fiziki coğrafya ve beşeri coğrafyadır. Fiziki coğrafyanın konularında kartografya. Kartografya harita bilimi demektir. Biyocoğrafya canlılar coğrafyası, hidrografya sular coğrafyası, klimatoloji iklim bilimi ve jeomorfoloji yer şekilleri bilimidir. Beşeri coğrafyanın incelediği konulara göre alt dalları hangileridir onlara bakalım. Beşeri coğrafya nüfus, yerleşme, tarım, sanayi, ulaşım, turizm, siyasi ve enerji gibi konuları inceler ve bu konulara göre alt dalları bu şekilde oluşur. Orta Çağ'da coğrafyanın gelişimine katkı sağlayan bilim insanları kimlerdir? Onları hatırlayalım. Orta Çağ'da coğrafyanın gelişimine katkı sağlayan bilim insanları Biruni, Mesudi, Harezmi, İbn Sina, İbn Batuta ve Makdisi gibi örnekler verebiliriz. Orta Asya'nın coğrafi özellikleriyle ilgili bilgiler içeren ve coğrafi araştırma kaynağı olarak kabul edilen eser hangisidir? Onu hatırlayalım. Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk eseridir. Şimdi de deniz coğrafyası alanında önemli eserlere bakalım. Piri Reis'in ünlü eseri neydi? Kitab-ı Bahriye. Seydi Ali Reis'in eseri ise Kitab-ül Muhit ve aynı zamanda Miratül Memalik eseri, Katip Çelebi'nin ise Cihan Nüma eserini örnek verebiliriz. Dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan ise şişkin olan şekline geoid ismini veriyorduk ve dünyanın küresel şeklinin sonuçları vardı. Bunlar nelerdi onlara bakalım. Dünyanın bir yarısının karanlık, diğer yarısının aydınlık olması. Ardışık meridyenler arası mesafenin ekvatordan kutuplara doğru azalması. Yerden yükseldikçe görüş alanının genişlemesi. Güneş ışınlarının yere düşme açısının yine ekvatordan kutuplara doğru daralması ve ekvatordan kutuplara gidildikçe sıcaklığın azalması gibi sonuçları vardır. Diğerine bakalım. Dünya nokta nokta, buradaki boşluğa ne gelir? Dünya batıdan doğuya doğru döner ve 24 saat süren bu hareketine ise günlük hareket denir.
Dünyanın güneş etrafındaki hareketine ise ne isim veriyoruz? Yıllık hareket. Ekvator ile yörünge düzlemi arasındaki 23 derece 27 dakikalık bir açı farkı var. Buna ne isim veriyorduk? Bunu hatırlayalım. Eksen eğikliği denilmektedir. Ve 21 Mart 23 Eylül tarihleri, bu tarihleri hatırlayalım. Bu tarihlere ekinoks yani gece gündüz eşitliği, 21 Haziran ve 21 Aralık tarihlerine ise solstis yani gün dönümü denilmektedir. 21 Mart ve 23 Eylül'de gece gündüz eşitliği yaşanmaktadır ve 21 Mart'ta Türkiye'de ilkbahar mevsimi yaşanırken Güney Yarımküre'de ise sonbahar. 23 Eylül'de de tam tersi yine Türkiye'de yani Kuzey Yarımküre'de sonbahar mevsimi yaşanırken Güney Yarımküre'de ilkbahar mevsimi yaşanmaktadır. 21 Haziran ve 21 Aralık'ta da yine 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi, Güney Yarımküre'de kış, 21 Aralık'ta da Güney Yarımküre'de yaz mevsimi, Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi yaşanmaktadır. Bir diğer sorumuzda matematik iklim kuşaklarını yazmamız istenmiş. Burada gördüğünüz gibi 0 derece ekvator enlemi ve 0 burada dönenceler arasındaki kalan bölgeye tropikal kuşak diyoruz. Dönenceler arasında kalan bölge tropikal kuşaktı. 23 derece 27 dakika ile bu sefer 66 derece 33 dakikalık enlemler arasındaki kalan bölgelere ise orta kuşak diyoruz. Tabii ki güney ve kuzey yarımkürede aynı şekilde. Ve 66 derece 33 dakika ile 90 derece arasındaki kalan bölgeye ise kutup kuşağı denir. Paralel ve meridyenleri de yine şekil üzerinde inceleyelim. 0 ekvator enlemine paralel olarak çizildiği varsayılan enine çizgilere ne diyoruz? Paralel ya da enlem. Meridyenler ise dik çizilen çizgiler, geçtiği varsayılan dik çizgilere de meridyen diyoruz. Meridyenlere diğer bir adıyla da boylam denilmektedir. Paraleller 90 kuzeyde, 90 güneyde olmak üzere 180 paralel dairesi vardır. Meridyenler ise 360 meridyen vardır. Aynı zamanda başlangıç meridyeninin doğusunda kalan meridyenlere doğu meridyenleri, başlangıç meridyeninin batısında kalan meridyenlere de batı meridyenleri denilmektedir.
Şimdi de yerel saat farkı kullanarak meridyen bulmayla ilgili bir örnek yapalım. Örneğin 33 doğu boylamında bulunan Ankara'da saat 10 iken Van'da saat 10.32'dir. Buna göre Van hangi boylam üzerinde olabilir? Tabi bu saatleri farazi verildiği için Van'ın tam geçtiği boylamı bulamayacağız. Ama sadece problemi çözebilmek adına bunu çözelim hemen. 33 doğu boylamında ise Ankara saat 10, Van 10.32 ise o zaman Van şehri nedir? Ankara'ya göre daha doğudadır. Neden? Doğunun saati daha ileridir. 32 dakika daha ileri ise ve meridyenler arası zaman farkı neydi? 4 dakikaydı. O zaman 4 dakikada bir meridyen geçiyorsa 32'yi 4'e böleceğim. Kaç meridyen fark olduğunu aralarında bulacağım. 4 kere 8 32'dir. O zaman 8 meridyen fark varmış Ankara ve Van arasında diyelim. Ankara 33 doğudaysa Van'ın saati daha ileri, doğunun saati daha ileriydi. O zaman 33 ile 8'i bu 8 meridyen farkını toplayacağım ki hangi boylam üzerinde olduğunu bulalım. 33 artı 8 41, yani 41. boylamdaymış Van. 41 doğu boylamındadır diyebiliriz. Bir diğer sorumuz, Türkiye hangi paralel ve meridyenler arasındadır? Yani Türkiye'nin mutlak konumu nedir? Koordinat sistemine göre buluyoruz mutlak konumu. Türkiye'nin geçtiği koordinatlar nelerdir? 26-45 doğu meridyenleri ile 36-42 kuzey paralelleri arasındadır. Şimdi de harita konusundan bir soruya bakalım. Haritacılık bilimine ne denilmektedir? Kartografya. Haritalar üzerinde gösterilen unsurlara bakalım nelerdir? Başlık, bir haritada bulunması gereken haritanın hangi amaçla çizildiğini belirtir. Yön oku, yön oku vardır ve harita üzerinde yön göstermek için. Lejant, harita anahtarı, yani haritada kullandığımız sembollerin, renklerin ne anlama geldiğini gösteren bölümdür lejant. Ölçek, haritada hangi küçültme oranıyla çizildiğini belirtmek için ölçek kullanılır ve koordinat sisteminde de dünya üzerindeki mutlak konumu gösterilmektedir. Şimdi de haritadaki projeksiyon yöntemlerine bakalım. Haritadaki projeksiyon yöntemleri silindirik projeksiyon, konik ve düzlem projeksiyonu. Silindirik projeksiyonda haritanın alanı açılmış bir silindir üzerine aktarılan bir yöntemdir. Konik projeksiyonda ise paralel ve meridyenler yine açılmış bir koni üzerine aktarılmıştır. Düzlem projeksiyonunda ise dünya küresine teğet yerleştirilmiş bir düzlem üzerine çizilen haritaları da düzlem projeksiyonları deniyor.
Şimdi saat dilimiyle ilgili bir soru. Saat dilimleri kaçar meridyenlik oluşturulmuş? Saat dilimleri 15'er meridyenler şeklinde oluşturulmuştur. Ve bir meridyen yayını tam çembere tamamlayan karşısındaki meridyen yayına ne isim verilir? Antimeridyen denilmektedir. Bu şekilde coğrafya konularımızı genel bir şekilde tekrar ettik. Boşluk doldurmalar ve genel hatlarıyla güzel bir tekrar yapmış olduk. Hepinize yazılarınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Hepinize başarılar, iyi çalışmalar.